İslam düşmanları tarih boyu camileri hedef almıştır. Bu doğuda da batıda da böyle olmuştur. Filistin'de, Mısır'da, Arakan'da, Türkiye'de, Kürdistan coğrafyasında ve Avrupa ülkelerinde. Camiler biz Müslümanlar için hayatın merkezidir. Allah'ın anıldığı mescitler, Müslümanların bir araya gelip saf tuttukları birliğin merkezidir. İnsanoğlu ilk yeryüzüne indiğinde Allah kendisinden bir mescit inşa etmesini istemiştir. İlk insan ve peygamber Adem aleyhisselam da bir mescit inşa ettirmiştir. Bu sonraki nesillerde de devam ede gelmiştir. İnsanlar inşa ettikleri mescitlerde bir araya gelmiş ve hayatlarını imar etmişlerdir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ederken Kuba'da Ranuna Vadisi'nde bir mescit inşa ettikten sonra yolculuğuna devam etmiştir. Medine'ye vardığında da ilk yaptığı şey yine bir mescit inşa etmek olmuştur. Mescitler sadece ibadet edilen yerler değil, aynı zamanda sosyal ve siyasal hayata da yön veren önemli mekanlar olmuştur. Bu anlamıyla mescidin mümin hayatlarda önemi büyüktür. Allah'ın insanları çağırdığı, peygamberlerin de hayatı organize ettikleri mescitler bundan dolayı tarih boyu hep İslam düşmanlarının saldırılarına uğramıştır. Çünkü mescit merkezli hayat onların zulüm saraylarını tehdit etmektedir.
Haçlılar, Moğollar İslam coğrafyasını işgal ettiklerinde ilk olarak mescitleri yakıp yıkmıştır. Çağın sömürgeci emperyal güçleri de camileri ve içindeki Müslümanları hedef almıştır. Afganistan, Pakistan, Irak ve Suriye'de yüzlerce cami içindeki Müslümanlarla birlikte bombaların hedefi olmuştur. Amerikan uçakları Afganistan'da yine bir camiyi vurdu. ABD öncülüğündeki koalisyon güçleri Suriye'de cami bombaladı gibi haberler çok defa gazetelerin manşetine çıkmıştır. Bu saldırılarda yüzlerce Müslüman katledilmiştir. Asya'da Budist çeteler Rohingyalı Müslümanları camilerle birlikte yakmıştır. Komünist Çin, Budist Hindistan, Müslümanları hayattan koparmak için camileri kapatmış, yıkmıştır. Müslüman Uygurlar olmadık eziyetlere maruz kalmıştır. Mısır'da darbeye direnen Müslümanlar, camilerde gaz bombalarının hedefi olmuş, işkencelere maruz kalmış, hapsedilmiştir. Pakistan'da, Afganistan'da ve yine Irak'ta faili meçhul saldırılarla camiler havaya uçurulmuş, ibadet eden Müslümanlar katledilmiştir. Camiler hedef alınarak mezhep savaşı çıkarılmak istenmiştir. Filistin'de Siyonistler de yine camilerimizi, mescitlerimizi hedef almıştır. Mescid-i Aksa defalarca saldırıya uğramış, yakılmak istenmiş, Müslümanlar katledilmiştir. El-Halil'de Hazreti İbrahim Camii hedef alınmış ve içindeki Müslümanlar sabah namazındayken şehit edilmiştir. Avrupa'da da camiler İslam düşmanlarının hedefi olmuş, katliamlar yaşanmıştır. Bu anlamda Yeni Zelanda'da yaşanan katliam hafızalara kazınmıştır. 51 can şehit olmuş, onlarca Müslüman yaralanmıştır. Benzer hadiseler maalesef Türkiye tarihinde de yaşanmıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında camiler kapatılmış, ahıra çevrilmiş, kimi yerlerde ise yıkılmıştır. Cami merkezli hayatı tasfiye etmek isteyen batıcılar, camilerle birlikte Kur'an okumasını yasaklamış, ezan okunmasını dahi engellemişlerdir. Seküler ideolojilerin doğurduğu Marksist örgütlerde rejimin yaptıklarından geri kalmamıştır. Özellikle bu baskıları Müslüman Kürt halkı iliklerine kadar yaşamıştır.
Kürdistan coğrafyası bu anlamda çok acı olaylara tanıklık etmiştir. Bunların başlıca örneği hiç şüphesiz Diyarbakır'ın Silvan ilçesine bağlı Susa'da yaşanan cami katliamıdır. Bir akşam yatsı vakti Susa köyünü basan Marksist örgüt köy camisine hedef almış ve burada bulunan cemaati kurşuna dizmiştir. 10 Müslümanın şehit olduğu katliam aradan yıllar geçse de hafızalardaki canlılığını korumaktadır. O gece tarih unutulmayacak bir vahşete tanıklık etmiştir. Susa cami yarenleri, İslam düşmanlarının neden camileri ve onu merkez edinen Müslümanları hedef aldıklarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. İslam düşmanları Susa'da akıttıkları kana doymamış, sonraki yıl bu kez Erzincan'ın Kemaliye ilçesine bağlı Başbağlar köyünü basarak 33 Müslümanı kurşuna dizmiş, ahırlardaki hayvanlarına kadar köyü ateşe vermişti. Evet, camilerimiz, mescitlerimiz tarih boyu İslam düşmanlarının hedefi olmuştu. Müslüman milletler gerek batılı kafirler, gerekse kendi topraklarında doğan ihanet çetelerinin hedefi olmuş, kıyımdan geçirilmişti. Tarih, dünü unutturmadığı gibi geleceği de yazmaya devam ediyor. Gelecek yazılırken mazlumlar umutlarını besleyerek yarına bakıyor. Zalimlerse dün olduğu gibi bugün de lanetleniyor.